Koronavirüs salgını insanların evlere çekilmesiyle şirketlerdeki dijital dönüşümü ve teknoloji şirketlerinin yükselişini hızlandırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen son bilanço rakamlarına göre şirketler salgından farklı şekillerde etkilendi. Kimi teknoloji şirketlerinin e, gelirlerinde yılın ilk üç ayı artış yaşanırken kimileri için tablo daha karışık.
E-ticaret şirketi Amazon, otuz Nisan'da açıkladığı birinci çeyrek bilançosunda satışlarının yükseldiğini ancak koronavirüs salgınına uyum sağlayabilmek için yaptığı harcamalar yüzünden karının beklenildiği kadar yüksek olmadığını açıkladı. Şirketin ilk çeyrekte satışları geçen yıla göre yüzde yirmi altı yükseldi. Amazon, koronavirüsün getirdiği çalışma dönemine uyum sağlamak için Haziran ayına kadar dört milyar dolar harcayacak. Google'ın çatısı altında bulunduğu Alphabet'in geliri ise beklentilerin üzerinde kırk bir virgül on altı milyar dolar oldu. Dünyanın en büyük sosyal medya platformlarından Facebook'un dijital reklam gelirleri ise ilk çeyrekte azaldı. Şirketin geliri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on sekiz artışla on yedi virgül yetmiş dört milyar dolara çıktı. Ancak Mart'ta dijital reklam gelirlerinin düştüğü, Nisan ayında makul bir şekilde dengelendiği belirtildi. Beklentilerin üzerinde bir performans sergileyen teknoloji şirketlerinden biri de Microsoft. Gelirlerinin bulut teknolojisine gösterilen ilgiyle arttığını açıklayan şirket, koronavirüsten olabilecek en az şekilde etkilendiğini belirtti. Diğer teknoloji şirketlerinin aksine yatırımcısını memnun edemeyen nadir şirketlerden biri Twitter oldu. Koronavirüs krizi dolayısıyla insanların bilgiye daha meraklı olması, Twitter'da çıkan reklamlara maruz kalan kullanıcı sayısını yüzde yirmi dört artırarak yüz altmış altı milyona çıkardı. Ancak şirketin reklam geliri on bir otuz bir Mart tarihleri arasında yüzde yirmi yedi düştü. Koronavirüs döneminin yarattığı dijital dönüşümden olumlu etkilenen şirketlerden biri de online müzik dinleme platformu Spotify oldu. İlk çeyrekte şirketin paralı abonelerinin sayısı yüz otuz milyona çıktı. Koronavirüs döneminde abone sayısını artıran şirketlerden biri de online film ve dizi izleme platformu Netflix. Şirket ilk üç ayda platforma on beş virgül sekiz milyon yeni abonenin geldiğini açıkladı. Şirketin geliri beş virgül yetmiş yedi milyar dolar olarak açıklandı.